Evet, burası da Akyaka sahil. 2017 yılında buraya gelmiştim. Sahilde tek bir tane çay ocağı bile yoktu. Bugün gördüğünüz gibi sahil kenarında tamamen özel şirketlere verilmiş. Sadece belli bir bölge Muğla Belediyesi'nin halk plajı olarak düzenlenmiş. İşte anayasada yazıyor, sahiller halka açıktır diye. Ama maalesef ülkemizin birçok yerinde sahiller özel şirketlere ticari amaçla kiralanıyor ve halka kapatılıyor. Parası olmayanın böyle yerlere gelmesi ve tatil yapması her geçen gün zorlaşıyor.
4-5 güne falan yapıyor. Deniz var ya, elini yapayım.
Temmuz Ağustos aylarında buralarda yer bulmak sanıyorum çok zor.